Önce ocağımızın altını yakıyoruz. Anne yakacağım.
Evet.
Yakmamışsın ki çok azıcık mini.
Yaktım yaktım. Sen malzemeleri koy, sonra açacağım ben.
Ya böyle elimle mi koyayım?
Kaşık bıraktım oraya.
Ha. Evet, alıyorum. Hepsini mi?
Hepsini atacaksın anneciğim. Evet. Şimdi açalım.
Yağımız.
O yağı iyice eritelim.
Evet, eritelim. Ayağım böyle iyice erimesini bekliyoruz.
Yağ ne yapacak?
Kızacak.
Soracak mısın kızdın mı diye?
Sormayacağım.
Birazcık daha açalım mı altını?
Bayağı bir erimeye başladı şimdi. Anne yağ yükle.
Efendim?
Büyüdü. Yağ büyüdü.
Evet. Eridiği için genişledi. Top halinde duruyordu. Eriyince tavaya yayıldı. Evet. Yumurtaları kırmaya başlayabilirsin.
Ama bir yağ kaldı.
O küçücük erir şimdi, o da eridi bile.
Al.
Oraya bırak. Al değil Ela Usta. Ocağa bırakılmaz yağlı. Ha? Oraya bırakacaksın. Sen nasıl ustasın? Ya çok kızdı bak, sinirlendi sana. Ne yapıyoruz yumurtayı kırarken?
Sarısını patlatmamaya çalışıyoruz.
Ve çabuk çabuk yağ kızdı.
Ve
Ve kabuklarını ne yapıyoruz?
içine kaçırma.
E, o. <laughs>
<laughs>
Biraz aşağıdan yap, her yeri sıçrattın.
Aa, kalp olmuş.
Çabuk çabuk. Evet, kalp şeklinde oldu. Hızlı olmalısın. Bu pişerken en sondaki heh, şey kalmayacak, şey kalmayacak şekilde. Bu patlamadı bak. Evet. Aa, çok temiz bir ustamız var. Evet. Altı kısık mıydı? Ben iyice altını kısayım. Tamam. Şimdi tuz atıyoruz biraz.
Evet.
Biraz çok atacaksın.
Bu kadar yeter mi?
Yeter. Kaşık vereyim sana.
Uhu.
Her tarafa eşit atacaksın. Yardımcı olayım mı? Şöyle. Tamam. Şimdi
Domates kırmızı.
evet.
Doldurayım mı kız?
Doldur. Hı hı. Löp diye atma, her tarafına serpiştir. Tamamdır. Şimdi peynirlerimizi her tarafına eşit gelecek şekilde dağıtıyorsun. Elinle atabilirsin peynirleri.
Tamam. Bom, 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 bom. Yo, yo, yo. Görüntüsü harika oldu yalnız.
Evet. Şimdi gösterelim görüntüsünü de. Çabuk çabuk kapatalım. Altı yanıp üstü çiğ kalmasın.
Hepsini mi atacağım?
Evet, hepsini atacaksın.
O zaman birden
Aslında hepsini de atmaya gerek yok galiba. Birazcık da şuraya atınca.
bence
Bu ne peyniri?
de peyniri
Çeçil peyniri.
anladım.
Evet ustam, buyurun. Şimdi ne yapıyoruz? Pişmeye bırakıyoruz.
Evet. Şimdi yumurtamız pişti. İnanılmaz bir görüntüsü var.
Enfes görünüyor değil mi?
Enfes, enfes de enfes.
Ne diyeceksin?
Bye bye.